Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> sizlerle Minecraft'ta sandalye yapacağız. Çok güzel. Aslında sandalye değil, koltuk yapacağız. Yani koltuğa çok benzeyecek. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar hiç abone ol gelmiyor ve ben de bayağı bir video çekiyorum sizin için. Yani her gün bir video çekiyorum. Arkadaşlar, şimdi size kırmızı yünden lazım. Az ama çok yok. Ben şuna İstediğiniz yünü alacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle koyacaksınız. Sonra altını şöyle kıracaksınız. Sonra da arkadaşlar buraları kıracaksınız. Sonra şöyle buraları kapatacaksınız. İşte dur şöyle. Arkadaşlar, çok güzel bir koltuk yapıyorsunuz. Bakın. Yemeğim nerede lan benim? Arkadaşlar, çok güzel oluyor. Yani. Bakın. Bakayım. Aynen böyle değil aslında. Böyle de olur arkadaşlar. Oha lan, bu hiç olmadı. Böyle de olur arkadaşlar. Üstünde kapayabilirsiniz. Yani o sizin keyfinize bağlı bir şey. Evet arkadaşlar, gelecek Minecraft videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.